Emeklilikte yaşa takılanlarda Türk modeli öne çıkıyor. Kadınlarda 7200, erkeklerde 9000 prim gün sayısı yeterli olacak. Yaş şartı aranmayacak. İşte üzerinde en çok durulan formülün ayrıntıları.
EYT desem?
EYT bekliyoruz dört gözle. İnşallah çıkar.
Bir an önce çıkarsın diye düşünüyorum kardeş. İnşallah çıkar.
Heyecanla beklenen EYT Türk modeliyle geliyor. Emekli olmak için prim gün sayısı yeterli olacak.
Normal şartlarda ben kazandıydım hakkımı. Bu sefer benim 6-7 sene fazla beklemem gerekiyordu. Şu an çıkarsa biz de bir an önce emekli oluruz.
EYT bekliyor musunuz ya da çevrenizde var mı?
Çevremde var. Hanımım EYT'liydi. Kardeşim EYT'li. Yani şu an için EYT'yi bekleyen o kadar çok insan var ki gerçekten onlar da haklarını istiyorlar. Tek ricamız bir an önce onların da yarayan kanallarına parmak basmaları.
Emeklilikte yaşa takılanlar için arayış sürüyor. Dünyadaki emeklilik sistemleri masaya yatırıldı. Almanya ve Finlandiya'daki emeklilik sistemi mercek altına alındı. Her iki ülkede emeklilik yaşı 67. Ancak 63 ve 40 yıllık süre dikkate alınıyor. Emekli olmak isteyene %12 ila 18'lik kesintiyle maaş bağlanıyor.
Herkese aynı olacak. Ben 38 yaşında, 48 yaşında pardon emekli oldum. Öbür adam 60 yaşına gelmiş hala emekli olamıyor. Yaşa takılıyor. Adaletli değil yani.
Şu anda aldığım maaş emekli olacağım maaştan düşük. Şu an 7,5 elime geçiyor. Emekli olursam 9,5 alacağım. Dört gözle bekliyoruz.
Türkiye'ye özgü bir formülün ortaya çıkarılması hedefleniyor. Üzerinde en fazla durulan formüle göre kadınlar 7200, erkekler 9000 prim gün sayısını doldurduğu anda emekli edilecek. Yaş şartı aranmayacak.
Zaten çok da büyük bir ayıp yani. Ve dünyanın hiçbir yerinde verilmiş olan bir hakkın geriye dönük kanun çıkarılarak insanların elinden alınmaz.
Yaş şartı da olmamalı. Yani şimdi ben 40 yıl çalışacağım, öbürsü 30 yıl çalışacak. Yani yaşı olmadan ben EYT'liyim de hiç çalışmadım, günümü doldurmadım da bana verin demek de bana göre çok haksızlık.
Büyükler daha iyisini bilir diyelim. Ne uygun görürse onu yapacaklar inşallah. Bekliyoruz.
Tartışılan formüller arasında EYT'lilerin kademeli olarak emekli edilmesi de var. Hükümet yaşı doldurduğu halde primi eksik olanlara da formül arıyor. Primi gün sayısına göre eksik maaş bağlanması seçenekler arasında.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.